Çöle inen Nur otuz sekiz. Kur'anı anlamak. Kur'an hikmeti ve emirleri. Kainatın bütün esrarını en yakın ve en uzak her zerrenin birbirine nispetinde zaman ve mekan boyunca olmuş ve olacak her şeye kadar Kur'an'ın hikmeti içinde bilmek lazım. Bilinmezi bilmek budur ve bu kadardır. Kur'an'daki sure, kelime, harf, nokta sayısına kadar zahiri ve batini remzlere doğru kemiyet ve keyfiyette her işaret, varlığın hudutsuz mimarisinden bir haber. Ama bu budur, şu şudur demek ve mutlak teşhisleri koymaya kimsede takat hayal edilemez. Kur'an'ın zahirdeki apaçık emir ve delaletler müstesna esrar alemine karşı böyle teşhisler koyan birini gördünüz mü? Şer'i bir emniyet ve imtihan ile o iddiacıya süfli, süflilik isnat edebilirsiniz. Kur'an'dan nefslerine ve nefsani havalarına pay çıkaranlar Allah'ın haşyet duygusundan mahrum kıldığı bedbahtlardır. Kur'an esrarını yalnız Allah, insan çerçevesinde de en fazla yine Allah'ın bildirdiği kadarıyla Resul bilir. Emirlerse apaçık zahirleri ve onların bağlı olduğu sonsuz batınlarıyla mutlak mizan ve şaşmaz mihenk. Bazı sure başlarında hurufu mukattatı Kur'aniye veya tavasıl Kur'an isimli kesik harfler, sevenle sevilen arasında nemütenahi esrar belirtici şifreler. Sadece insanı yeryüzünde halifesi olarak yarattığını ve onu eşya ve hadiseleri teshire memur ettiğini bildiren Allah'ın emrindeki zahiri delaleti mefkureleşmiş olsaydık, bugün müsbet bilgileriyle cihana hakim garbın basit akıl harikası bizde olurdu. İlahi cilve, topyekün garbı, bilmeksizin Kur'an'ı emrini tatbik eden ruhsuz bir ülke, şarkı da gördüğü halde anlamayan akılsız bir diyar olarak meydana çıkardı. İkisinin de hasreti öbürüne. Kur'an tefsir ve meali. Kur'an'ın tefsiri belli başlı had ve derecelere kadar mümkün. En büyük tefsirci bizzat kendisine Kur'an nazil olan Resuller Resulü.
Sonra sahabilerin büyükleri, daha sonra da toplu ifadeyle büyük hal, takva, ilim, ahlak ve tahkik ehli. Sonunculardan iki baş örnek, İmam-ı Azam Ebu Hanife ve Kadi Beyzavi Hazretleri. Bunlar da biri itikat ve amel, öbürü hikmet ve inceliklerde muayyen merhalelerle kadar ilerleyip haşyetle durmuş ve gerisini Allah'ın namütenahi esrarına bırakmış. Büyük tenzihçiler. Doğrudan doğruya tefsir işiyle uğraşmış ve örnek tefsirlerden birini vücuda getirmiş olan da Kadi Beyzavi Hazretleri. Her fert Kur'an'ın zahiri manasındaki derinlik ve sonsuzluktan dilediği güzellik ve büyüklüğü devşirmekte hürdür. Bu bakımdan sadece vecd ve zevk anlayışıyla herkes zaruri bir tefsircidir. Fakat herkese mahsus sabit, umumi ve teşhisi tefsir ve takdir esasen hiç kimsenin haddi değilken ancak belli başlı dereceler üzerinde büyük ilim ve ahlakla içtihat makamına erebilmiş kahramanların kârı olabilir. Bir insan, ben Kur'an'ı kendi aklımla tefsir ederim dese de neticede tefsirini noktası noktasına büyük tefsircilerinkine uygun çıksa hareketi yine dini cinayetlerin en büyüğü olur. Küfür, Kur'an'ı öz aklı ve anlayışıyla tefsire kalkışanın küfürde olduğu hadis ile sabit. Hazreti Ömer'in halifeliğinde muayyen bir yerin büyükleri, Kur'an'da kendi aleyhlerine tefsir ettikleri bir kelimenin tek harfi üzerinde o harfe ait noktanın üstten kaldırılıp alta alınması kadar küçük bir değişiklik istiyorlar. Mana büsbütün bozuluyor. Mana büsbütün bozulmuyor. Cevap: yerin ve göklerin bütün halkı gelip de o noktaya çengel assalar ve asılsalar onu yine aşağıya indiremezler. Tefsir ödenmez bir vebal, altından kalkılmaz bir yük, tesellisiz bir cüret işi, yanlış el atılan, yanlış kıvamlandırılan her noktanın bir atom bombası gibi patlayacağı tehlike tarlasında yol alabilmek için onun ruhaniyetine tevarüs etmiş bir kılavuz bulmak lazım. Bu haşyete malik olmayan el, Kur'an'ın sayfelerini bile çevirmeye layık değildir.
Allah Kur'an'ında hiçbir defa sevgilisine has ismi nida edatıyla ya Muhammed diye hitap etmedi. Bunu biliyor musunuz? Eritici bir edep ve haya tecellisi. Halbuki en eski çağlarda bile derin aşk ve yüksek ilim devrine yakın tefsircilerden çoğu şu müstesna gamızayı, inceliği görememiş, ham ve kaba kalmış ve bazı ayet başlarında de ki hitabından sonra ya Muhammed diye onun has ismini kullanmak cüretini göstermiştir. De ki emrinden sonra bizzat Allah'ın kullandığı ismi nasıl kullanırlar ve bir sırrı çiğnemiş olmaktan nasıl ürpermezler? Anlayın, Kur'an tefsirine mahsus ehliyet ne demektir? Meal işine gelince o büsbütün bel- belalı. Eskiden tefsir vardı. Umumi din ilimleriyle meşgul ve irfan sahibi herkes Kur'an'ı zahirinden sökebileceği için ayrıca meal diye bir mesele yoktu. Yahut meal mefhumundan korkacak ve her ibareye tefsir demeyi tercih edecek kadar haşyet duygusu vardı. Halbuki insan iktidar ve itinasının son haddiyle ve tam haşyet ve teslimiyet duygusu içinde meydana getirilecek bir meal tefsirinden daha az tehlikeli olabilir. Haddini bilmeyen meal ise tefsirden daha vahametli. Kısacası meali de tefsir sayarak fakat başıboş tefsire hiç yanaşmayarak zahiri manaya tam riayet, haşyet, teslimiyet ve bütün bunlardan sonra ne yapıldığını, yapılanın ne olduğunu ve ne ifade ettiğini bilmek yegane aziz ölçü. Bakın, yapılanlar ne zannedilmektedir ve nedir? Meallere nakledilen dilin ismiyle verilen Türkçe, Çince, İngilizce Kur'an ismi sadece küfürdür. Arapça Kur'an denebilir mi? Kur'an Arapça mahluk lisanından da münezzehtir. Kur'an tercümesi demek de yanlış ve öbüründen ancak bir derece hafif bir cinayet. Bu da Kur'an'ın tercüme çerçevesinde zapt ve ifade edilebileceği gibi bir gaflet edasına yol açar. Hiçbir tercüme aslının aynı olmadığına, çok defa aslının altında bazen de üstünde olduğuna göre Allah'ın kelamını tercüme iddiası ne demek olur? Onu tercümesi kabil ve tercüme tabirinin kadrolaştırdığı eşyadan görmek olur şey mi?
Öyleyse Kur'an'a el sürülemez ve Allah'ın anlamanız için Arap lisanı üzere indirdim dediği ana kitabın manalarına yabancı mı kalınır? Hayır, aksine o manalara bürünmek lazım. Buna bilhassa memur ve muhtacız. Nasıl? Şöyle, yukarıda temas ettiğimiz iş şartı ve şuuruyla yapılan ne Kur'an ne de tercümedir. Ancak bu bilgidir ki Allah kelamının zahiri manası her dile nakledilebilir. Bu nakillere sadece meal ismi verilir ve üstüne şöyle yazılır: Kur'an'ın Türkçe, Çince veya İngilizce zahiri manası veya meali. İş budur ve bu işi en bilgiç ve çilekeş iman alimlerine yaptırmak, her türlü indi tefsirden kaçınmak ve tefsir zaruri olunca mazinin büyük tefsircilerine sığınmak tek yol. Allah'ın ayetlerini ticaret metaı diye kullananların son moda meal ve tefsirlerinden her Müslüman en vahşi çirkinlikten kaçarcasına uzak kalmalıdır. Bir tercüme, tefsir veya meali Kur'an zannetmek, fotoğraftaki şekilleri canlı sanmaktan daha abestir. Ayet meali. Eğer biz Kur'an'ı dağ ve taş üzerinde indirseydik, Allah'ın haşyetinden dağ ve taş paramparça olurdu. Fakat Allah'ın çoğunu mühürlediği insan kalbi hiçbir şey duymuyor. Evet sevgili izleyiciler, otuz sekizinci bölümü okuduk.